Uzay. İnsanlığın en büyük sınavı. Burada doğa yasaları affetmez. En küçük hata bile geri dönüşsüz sonuçlar doğurur. Yeryüzünde küçük görünen bir yazılım satırı, milyonlarca kilometre ötede bir uzay aracını yok edebilir. Yanlış monte edilen küçücük bir parça, yılların emeğini saniyeler içinde küle çevirebilir. Tarih boyunca uzay yolculuğunun en parlak anlarının yanında insan hatalarının gölgesi de vardır. Bazen kaybolan bir veri kaydı, bazen yanlış birim çevrimi ve bazen de yanlış yere bakan bir kamera. Bu bölümde insanlığın uzay keşfi serüveninde yaptığı en büyük hatalara yakından bakacağız. Hatalar ki bize sadece teknolojinin değil, dikkatin, disiplinin ve işbirliğinin de ne kadar kritik olduğunu hatırlatıyor. bin dokuz yüz seksenlerin ortası. Sovyetler Birliği dev Energia roketini ilk kez denemeye hazırlanıyordu. Bu devasa roketin kaldıracağı yük, Polyus adında gizemli bir uzay aracıydı. Ancak tasarımındaki kısıtlamalar yüzünden Polyus, roketin tepesine ters monte edilmek zorunda kaldı. Plan şuydu. Yörüngeye ulaştıktan sonra Polyus'un kendi manevra motorları devreye girecek, araç yüz seksen derece dönecek ve doğru yönde hız kazanacaktı. Bu ateşleme onu güvenli bir şekilde yörüngesine yerleştirecek ve test görevini başarıyla tamamlayacaktı. Ama gerçek farklı gelişti. Polyus döndü fakat durmadı. yüz seksen derece yerine üç yüz altmış derece yuvarlandı. Motorlar ateşlendiğinde ise aracı yörüngeye taşımak yerine yavaşlattı. İtki vektörü yanlış yöndeydi. Yapması gereken manevra Polyus'u yörüngeye yerleştirecek bir frenleme ateşlemesiydi. Ama yanlış yönde gerçekleştirdiği için aracın hızı azaldı ve birkaç dakika içinde Polyus atmosfere yeniden girerek yok oldu. Bir yazılım komutu mu, montajdaki bir hata mı yoksa testlerin aceleye gelmesi mi? Kesin sebep tartışmaya kaldı ama sonuç değişmedi. Sovyetler tarihin en güçlü roketlerinden birini başarıyla çalıştırmıştı. Fakat taşıdığı yük birkaç dakika içinde gökyüzünden silindi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz. Apollo on bir Ay'a ilk indiğinde tüm dünya ekrana kilitlendi. Neil Armstrong'un ilk adımlarını milyarlarca insan izliyordu. Ama görüntüler beklenenden çok daha kötüydü. Bunun sebebi kullanılan özel kameraydı. Bant genişliği sınırlı olduğu için kamera sadece düşük çözünürlükte yayın yapabiliyordu. Üstelik o sinyal doğrudan televizyon yayınına aktarılmadı. Bir monitöre yansıtıldı, ardından başka bir kamera o ekranı çekerek iletti. Yani görüntü ekrandan ekrana aktarıldı ve kalite büyük ölçüde bozuldu. Yine de umut vardı. Orijinal daha net görüntüler manyetik bantlara kaydedilmişti. Bir gün bu kayıtlar işlenip insanlığa sunulabilirdi. Ancak yıllar sonra anlaşıldı ki bu bantlar NASA tarafından yeniden kullanılmış ve üzerine başka veriler kaydedilmişti. Böylece Armstrong'un Ay'daki ilk adımlarının en net görüntüleri sonsuza dek silindi. Ve Apollo on ikide başka bir talihsizlik yaşandı. Astronot Alan Bean renkli kamerayı kurarken yanlışlıkla güneşe çevirdi ve kameranın tüpü anında yandı. Geri kalan görev boyunca dünyaya tek bir görüntü bile gönderilemedi.
İnsanlığın en büyük başarılarından bazıları kaydedilmesi gerekirken basit hatalar ve dikkatsizlikler yüzünden kalıcı olarak kayboldu. Avrupa'nın yeni nesil ağır fırlatıcı roketi, yılların emeği ve milyarlarca avroluk yatırımla gökyüzüne hazırlanıyordu. Hedef, bilimi yörüngeye taşımak, yeni bir çağ açmak. dört Nisan bin dokuz yüz doksan altıda Ariane beş ilk kez ateşlendi. Ve sadece birkaç on saniye sonra tarih kitaplarına uyarı notu olarak girdi. Sorun kod satırlarının arasında saklıydı. Roketin atalet referans sistemi Ariane dörtten uyarlanmış bir yazılım parçasına güveniyordu. Bu yazılım hız bilgisini altmış dört bitlik bir değerden on altı bitlik imzalı tam sayıya dönüştürüyordu. Ariane beşin kalkışta ulaştığı daha yüksek yatay hız bu on altı bitlik değeri taşırdı. Sayı sınırı aşıldı, bit değerinde taşma oluştu ve sistem hata verdi. Üstelik bu hesaplama kalkıştan hemen sonra artık ihtiyaç olmayan bir başlatma fonksiyonuna aitti. Yine de gerekirse hızlı yeniden başlatma yaparız düşüncesiyle açık bırakıldı. Plan bu fonksiyonun uçuşun başında bir süre daha çalışıp sonra kapanmasıydı. Ancak Ariane beşin hız profili fonksiyon kapanmadan önce onu aktif etmesine yol açtı. Sonuç hem birincil hem yedek atalet birimleri ardışık şekilde devre dışı kaldı. Uçuş bilgisayarı bu çöküşle birlikte durum raporu niteliğindeki tanılama verilerini gerçek uçuş verisi sandı. Roket yalpalamaya başladı, saniyeler içinde güvenli uçuş zarfının dışına çıktı ve menzil güvenliği imha komutunu verdi. Gökyüzünde dağılırken roketin üzerinde Avrupa'nın dört parçalı bilim görevi taşınıyordu. Yörüngede plazma ve manyetik alanları inceleyecek araçlar hepsi kalkışla birlikte yitirildi. Ariane beş sonraki yıllarda Avrupa'nın güvenilir iş atına dönüştü. Ama ilk uçuş yazılım mühendisliğinde tek bir satırın bile yörüngenin kaderini belirleyebildiğini nesiller boyu anlatılacak bir netlikte gösterdi. iki bin on altıda Avrupa Mars yüzeyine yeni bir adım atmaya hazırlanıyordu. ExoMars programının parçası olan Schiaparelli iniş modülü, kızıl gezegene güvenli iniş teknolojilerini test edecekti. Her şey planlandığı gibi başladı. Atmosfere giriş, aerodinamik yavaşlama, paraşütün açılması. Modül yüzeye doğru hızla ilerliyordu. Ancak paraşüt açıldıktan sonra şiddetli bir dönme hareketi başladı. Bu ani dönme modülün atalet ölçüm sistemini şaşırttı. Bilgisayar yanlış bir sonuca vardı. Araç sanki çoktan yere inmiş gibi görünüyordu. Oysa hala kilometrelerce yükseklikteydi. Sistem paraşütü serbest bıraktı ve frenleme motorlarını erken kapattı. Schiaparelli yüzeye güvenli bir iniş yapmak yerine serbest düşüşe geçti. Saatte altı yüz kilometreden daha fazla bir hızla Mars'a çakıldı. Oysa sensörlerin hepsi gerçeği söylüyordu. Radar altimetresi hala yüksekliği gösteriyor, saatler iniş zamanının gelmediğini işaret ediyordu. Ama yazılım algı dışına ulaşan tek bir sensörün verisini yanlış yorumladı ve yüz milyonlarca avroluk görev saniyeler içinde sona erdi.
Bu hata uzay keşfinde disiplinin önemini bir kez daha hatırlattı. Tek bir sensörün yanlış algısı bütün sistemin çöküşüne yol açabilir. Sovyetler Birliği'nin Venera sondaları insanlığın başka bir gezegenin yüzeyine inebilen ilk araçlarıydı. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Venüs'ün kavurucu atmosferine inerek eşsiz görüntüler gönderdiler. Ancak basit görünen bir ayrıntı bu tarihi görevlerin bazılarını gölgeledi. Lens kapakları. Venera dokuz, on, on bir ve on iki hepsi yüzeye inmeyi başardı ama kameralarının lens kapakları açılmadı. İnsanlık başka bir dünyanın yüzeyine bakan kameralarına sahipti. Fakat kapalı bir kapak yüzünden tek bir görüntü bile elde edilemedi. Sonraki görevlerde sorun çözüldü. Venera on üç ve on dörtte kapaklar açıldı ve Venüs'ün o meşhur turuncu manzarası nihayet kaydedildi. Ama talihsizlik burada da bitmedi. Venera on dördün kapağı açıldığında yüzeye değil doğrudan iniş aracının bir sensörünün üstüne düştü. Ölçülen veriler Venüs toprağına değil o düşen metal kapağa aitti. Milyonlarca kilometre yol alan bir uzay aracı ama başarısı birkaç santimetrelik bir kapak tarafından gölgelenebiliyordu. Bu olay uzay mühendisliğinde küçük ayrıntıların bile kaderi değiştirebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri olarak kaldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda NASA Mars'ın iklimini incelemek üzere üç yüz yirmi yedi milyon dolarlık bir uzay aracını fırlattı. Mars Climate Orbiter'ın görevi kızıl gezegenin atmosferini gözlemleyecek ve gelecekteki inişlere yol gösterecek kritik veriler toplayacaktı. Ama bir hata vardı. Küçük görünen ama ölümcül bir hata. Aracın navigasyonunda görevli iki ekip farklı ölçüm birimleri kullanıyordu. Lockheed Martin mühendisleri motor kuvvetini pound saniye yani imperial cinsinden raporluyordu. NASA'nın J P L yani Jet Propulsion Laboratory ekibi ise aynı verileri Newton saniye yani metrik kabul ederek hesaplarına katıyordu. Sonuçta yapılan her yörünge düzeltmesi olması gerekenden üç nokta üç kat daha güçlü uygulandı. Sapmalar telemetriden fark edilmişti ama bu kadar ciddi bir hataya işaret edeceğini kimse düşünmedi. Araç planlandığı gibi yüz kırk yüz elli kilometre yükseklikte frenleme yaparak Mars yörüngesine oturmalıydı. Ancak yanlış hesaplar yüzünden aslında yaklaşık elli yedi kilometreye kadar alçaldı. Bu yükseklikte atmosfer aracı saniyeler içinde yok edecek kadar yoğundu. MarsClimateOrbiter yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda atmosferde parçalandı. Görev raporu açık ve sertti. NASA bundan sonra tüm yüklenicilerin tek bir ölçü sistemi kullanmasını zorunlu hale getirdi. Çünkü bu kayıp insanlığa bir ders bırakmıştı. Uzaya gidecek kadar karmaşıklık bir mühendisliği başarsak bile ortak dil kullanmadığımızda milyonlarca kilometre ötedeki her şey saniyeler içinde yok olabiliyor. bin dokuz yüz doksanda fırlatılan Hubble Uzay Teleskobu insanlığın evrene açılan en keskin gözü olacaktı. Yıllarca süren hazırlıkların, milyarlarca dolarlık yatırımın ardından bilim dünyası ondan çağ açacak görüntüler bekliyordu. Ama ilk fotoğraflar geldiğinde hayal kırıklığı büyüktü. Görüntüler bulanıktı. Yıldızların etrafında halo benzeri ışık halkaları vardı. Basın olayı alaycı şekilde duyurdu. bir buçuk milyar dolarlık teleskop miyop çıktı.
Sorunun kaynağı teleskobun kalbi olan iki nokta dört metrelik aynadaydı. Ayna mükemmel bir hassasiyetle parlatılmıştı ama yanlış şekilde. Bunun nedeni ölçümlerde kullanılan Null Corrector adlı test cihazındaki küçücük bir hata oldu. Cihazda yer alan bir parça yalnızca bir nokta üç milimetre kaymıştı. Bu kayma aynanın kenarına iki mikrometrelik yanlış bir eğim yarattı. İnsanın gözle göremeyeceği bu hata milyonlarca ışık yılı ötedeki galaksileri bulanıklaştırmaya yetti. Üstelik fırlatmadan önce bağımsız testler bu hataya işaret etmişti. Ama mühendisler kendi özel test cihazlarının sonuçlarına güvenerek uyarıları göz ardı etti ve Hubble kusurlu aynasıyla uzaya gönderildi. Çözüm üç yıl sonra geldi. bin dokuz yüz doksan üçteki C T S altmış bir servis görevindeki astronotlar teleskoba CoStar adlı bir düzeltici optik sistemi yerleştirdi. Ayrıca sonradan gönderilen her bilimsel alet de kendi gözlükleriyle donatıldı. Böylece Hubble olması gerektiği hale getirildi. O günden sonra Hubble insanlığa tarihin en çarpıcı uzay fotoğraflarını armağan etti. Derin alan galaksileri, yıldız doğum evleri ve evrenin sınırlarını zorlayan görüntüler. Bir hata ile başlayan yolculuk tarihin en başarılı bilimsel hikayelerinden birine dönüştü. Ve bir kez daha görüldü ki uzayda milimetreler değil, mikrometreler bile kaderi değiştirebilir. Pendulum, Robert Goddard. Modern roket biliminin öncüsü olan Robert Goddard, tarihin ilk sıvı yakıtlı roketlerini geliştirmeye çalışıyordu. Hayal gücü ve azmi olağanüstüydü ama temel fizik bilgileri henüz tam oturmamıştı. Goddard, roketin dengesini sağlamak için motorları üst kısmına yerleştirdi. Ona göre bu tasarım sarkaç gibi davranacak, roketi doğal biçimde dengede tutacaktı. Teorisi basit görünüyordu. Ağırlık altta, itki yukarıda, tıpkı bir sarkaç gibi. Ama doğa yasaları farklı konuştu. Roket ateşlendiğinde sarkaç gibi dengeye gelmek yerine hızla yana devrildi. Çünkü roketin dengesi ağırlık merkezinin konumuyla değil, itki vektörünün ağırlık merkezi üzerindeki doğruluğuyla belirleniyordu. Motorun yeri ne kadar yukarıdaysa sistem o kadar kararsız hale geliyordu. Sonuç, roket yere çakıldı. Goddard'ın sarkaç yanılgısı aslında roket bilimine adım atan pek çok kişinin düştüğü temel bir hataydı. Yine de bu başarısızlık Goddard'ı durdurmadı. Denemelerine devam etti. Hatalarından ders çıkardı ve modern roket biliminin temellerini attı. Bugün kullanılan tüm roketlerde motorların alt kısmında yer almasının nedeni bu erken dönemlerde yapılan hataların öğrettikleridir. iki Temmuz iki bin on üç Baykonur Kozmodromu. Proton M roketi üç adet navigasyon uydusunu yörüngeye taşımak üzere ateşlendi. Devasa roket gökyüzünde yükselirken her şey yolundaymış gibi görünüyordu. Ta ki on yedinci saniyeye kadar. Roket aniden yalpalamaya başladı. Kontrolünü kaybetti, burnu aşağıya döndü ve saniyeler içinde fırlatma rampasının yakınına çakılarak büyük bir ateş topuna dönüştü. Milyonlarca dolarlık yük yok oldu. Şans eseri kimse hayatını kaybetmedi. Kaza araştırıldığında şok edici bir gerçek ortaya çıktı.
Roketin atalet ölçüm sisteminde kullanılan üç açısal hız sensörü yüz seksen derece ters monte edilmişti. Normalde montaj pimleri bu hatayı imkansız kılacak şekilde tasarlanmıştı. Ancak sensörler yeterince kuvvet uygulanarak zorla oturtulmuştu. Bu yüzden roket kendi hareketlerinin tam tersini algılıyordu. Yukarı doğru ivmelenmeyi aşağı düşüyorum gibi yorumluyor, kontrol sistemi de bu sahte sinyallere yanıt vererek hatayı daha da büyütüyordu. Sonuç, Proton roketi kendi dengesini saniyeler içinde yok etti. Kayıp büyüktü. Yaklaşık iki yüz milyon dolar değerindeki yük ve programda aylarca sürecek bir gecikme. Roskosmos kalite kontrol süreçlerini yeniden düzenlemek zorunda kaldı. Ama yaşanan olay modern uzay tarihinde insan faktörünün en çarpıcı örneklerinden biri olarak hafızalara kazındı. Bir roketin kaderini yalnızca birkaç sensörün yanlış yönde takılması belirlemişti. Black Arrow'un iptali bin dokuz yüz yetmiş bir. bin dokuz yüz altmışlarda İngiltere kendi uydu fırlatma kapasitesine sahip olmak için BlackArrow adını verdiği üç kademeli bir roket geliştirdi. Yıllar süren çalışmalar sonunda ilk test uçuşları yapıldı. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmişteki denemeler kısmen başarılıydı. Bazı hatalar yaşansa da roketin potansiyeli ortaya çıkmıştı. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde üçüncü uçuş gerçekleştirildi. BlackArrow, Prospero adlı uydusunu başarıyla yörüngeye yerleştirdi. Bu an Britanya'yı kendi geliştirdiği rokette uydu fırlatan ülkeler arasına soktu. Prospero hala yörüngede, sessizce dünyanın çevresinde dönüyor. Ama işin ironik tarafı şuydu. Prospero'nun fırlatmasından önce İngiltere hükümeti programı çoktan iptal etmişti. Gerekçe yüksek maliyetti. Yetkililer A B D'den fırlatma hizmeti almanın daha ucuz olacağına inanıyordu. Fakat zaman içinde bu hizmetler BlackArrow programının maliyetinden çok daha pahalıya geldi. Sonuçta İngiltere kendi uydu fırlatma kapasitesine sahip olup da kendi isteğiyle vazgeçen tek ülke olarak tarihe geçti. Bir mühendislik başarısı siyasi kararlarla gölgede bırakıldı. Kaybedilen yalnızca bir roket değil, gelecekteki onlarca yıl için uzayda bağımsız hareket edebilme fırsatıydı. Ve uzay tarihine Black Arrow'un iptali adıyla geçen bu karar, politik tercihlerin mühendislik başarılarını nasıl kolayca yok edebildiğinin unutulmaz bir örneği oldu. Kimi uzmanlara göre uzay tarihinin en büyük hatası Black Arrow'un iptali değil, uzay mekiği programının kendisiydi. Başlangıçta hedef, yeniden kullanılabilir, ucuz ve hızlı bir ulaşım sistemi yaratmaktı. Ama tasarım sürecinde sürekli eklenen talepler ve değişiklikler mekik sistemini karmaşık, pahalı ve riskli hale getirdi. Bakım süreleri çok uzundu. Uçuş maliyetleri de beklenenin kat kat üzerine çıktı. Ve en trajik olanı iki ölümcül kaza yaşandı. Challenger ve Columbia felaketleri. Mühendislik açısından hayranlık uyandırıcı bir araçtı ama vaat ettiği kolaylık ve güvenliği hiçbir zaman sağlayamadı. Uzay mekiği insanlığın uzay yolculuğunda büyük başarılar getirdi. Ama aynı zamanda tasarımın gerçeklerden kopmasının bedelini de ağır bir şekilde hatırlattı.